Masal. Gece yakındı. Telefon çaldı. Uzaktaydın, uzun zamandır görmemiştim. Uzandım, dokundum. Evet, sendin. Hiç beklemediğim anda geldin. Elim ayağım kesildi. Ne hissettiğimi söylemeye hiç olmamıştı cesaretim. Ne geçmişim oldu seninle, ne de beklediğim bir geleceğim. Daldım kızıl güneşin demine. Düşündüm, ne diyebilirim? Aklımda kalan o kara gözler, o ışık. Tutundum susturduğum umuda. Biraz korkak, biraz ürkek. Hasretle dilimi bağlamış ya, gelsene diyebildim. Bunu duymayı yıllarca bekledim. Geliyorum dedin. Hayatın gülüşü bu olmalı. Zamanın iç çekişini bitiren. Hasret bıraktığın gözlerinden, ezgi kokan sesinden yoksunluğum. Gittikçe kök salan yalnızlığımın sonu.